Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kaça kadar?
20'ye kadar mı?
20'ye kadar sayacağım.
Evet. Elif anaokuluna gidiyor. 20'ye kadar saymayı öğrendi.
Evet. Evet.
Ben tahtaya yazdım.
Tahtadan aslında babam o saymaya çalışacağım bakalım.
Evet.
Arkadaşlar dinleyin.
Dinlesin arkadaşların. Say bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
Evet. 10. 11 aşağıdan devam et. Aşağıya gel. Şuradan 11. 11.
11,
Evet. 12.
12,
13.
13, 14, 10, 15, 16, 17, 18, 19, 10.
14. 5. 16. 18. 19. 20. Şimdi Elif'in bebeği var Ayşe. Ayşe de saysın mı Elif?
Sayfa.
Saysın bakalım.
Elleriyle gösterecek beni.
Ha, elleriyle mi göstersin?
Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 8, 19, 20.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Ha, aferin Ayşeciğe, ne güzel saymış.
Ayşecik biliyor.
Ayşecik otursun burada.
Arkadaşlar Ayşecik de ANAOKULUNA gidiyor benim gibi.
Ha. Ha.
Onun annesi benim arkadaşlar.
Öyle mi? Ayşe'cim beşiği de varmış. Bir bakalım şuradan çık da bak. Oo.
Beşiği değil arkadaşlar, yatağı babası da şu an işte.
Yatağın mı? Öyle mi?
Evet, babası şu an işte.
Tamam. Ayşeciği yatır bakalım yatağına.
Çok seviyor ama artık bir yeter.
Sığmıyor mu yatağa?
Ama ayağı <laughs> çünkü bu Ayşecik büyüdü.
Niye? Büyüdü mü? Ayşecik büyümüş.
Büyüdü.
Salla de sayı sallaya sallaya uyut Ayşe.
Arkadaşlar bakın Ayşecik kaç kilo oldu?
Kaç kilo oldu?
20.
20 kilo mu olmuş?
20 oldu. Ama bir de bakın arkadaşlar boyu da 20.
Hı. Sen şimdi onu yatağına yatır, sayı sayarak uyutalım ona.
<laughs>
Sayı sayalım ona, uyusun. E diyelim.
Ama baba oyuncağıyla beraber yatmayı çok sever.
Ha.
Oyuncağlar bu.
Oyuncağı ne onun?
Arkadaşlar bakın tombiş oyuncağı.
Tombiş oyuncak koy Ayşe'cin yanına.
Şurada da süs var arkadaşlar.
Süsü mü var?
Evet.
Tamam. Say bakalım Ayşe'ciğe sayıları. 1,
1, 2, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bakalım uyumuş mu Ayşecik?
Sallayalım arkadaşlar ben.
Sallayalım. Sen say buradan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Arkadaşlar bir de keltoş bebeğime bakın.
Keltoş bebeği mi var?
Uyanı uyumayı Ama bu da saysın.
Bunun adı ne? Saysın, o da saysın. Tamam.
Bilmiyor.
Saysın bakalım hadi.
Öğrenir.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ay ne güzel. Hadi uyut bakalım. Koy beşine. Beşine koy. Ayşecik'i kaldır. Ayşecik uyumuş. Onu buraya koyalım.
Arkadaşlar minder de bu yapmayı çok sever.
He. 1, 2, 3.
Arkadaşlar yanlış yatırdık.
Öyle mi?
Evet, böyle yatırıyor. <laughs> Yastığı da yanlış koymuşum.
Tamam. Öyle mi?
Çocuk burada oyun oynayacak.
Tamam hadi uyutalım onu.
Bakın.
1, E, E de sonra sayı say ona. E, E, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
4, 5. Arkadaşlar bakın. Işıklar.
Ha, ışıklı çantası da varmış.
Baby.
Baby mi?
Kimin biliyor musun?
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Anneannem almıştı. Kapatalım. Işıklar. 20.
Bir de şu tahtadan sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bir şey getireceğim. Bir şey getireceğim bunu.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ne getireceksin?
Getiriyorum. Anam. Arkadaşlar size sürpriz olsun, bakmayın.
Sürpriz mi olsun?
Evet.
Neymiş sürpriz bakalım?
Geleceksiniz.
Ama bu videoda biz arkadaşlara sayı öğretecektik ya. Sen her şeyi getirme.
Evet.
Onları getirme.
Arkadaş bunlar Ayşe'lik değil arkadaşlar.
Getirme onları. Heh.
Şarkı dinleyecek oyun oyunu.
Tamam. Tamam.
Oyunlasında şöyle açıyorduk.
Tamam.
Bunun şey açma şeyi. Açma şeyi nerede?
Bu ne?
Açma şeyi arkadaşlar.
Ha, bilgisayarın mı var senin?
Evet.
Bilgisayarını açıyorsun öyle mi?
Evet açtım.
Açtın.
Arkadaşlar tuşlarına bakın, hiç kırılmadı.
Burada da sayılar var mı? Bakalım mı?
Evet var.
Bakalım.
Bir 0 var.
0 var. 9 var.
9 var, bu var, bu.
8, 7. Şuradan bak.
Evet bir de harfler var arkadaşlar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0.
4, 5, 7, 8, 9, 10, 0.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Bisiklet videosunu çekerken size YouTube'umuzu atmayı, abone olmayı unutmayın.
Tamam. Biz videoları çekip atacağız kanalımıza. Bugün Elif anaokulunda 1'den 20'ye kadar saymayı öğrenmiş. Hem sizin için tahtaya yazdık, saydık. Elif de tekrar etmiş oldu.
Arkadaşlar bakın. Bilgisayarımın önüne.
Tamam.
Süs videosu.
Herkese iyi akşamlar. Bay bay.
Evet.
Sen de bay bay yap.
Bay bay.
Tamam.
<laughs>